Arkadaşlar merhabalar. Bugünden itibaren yeni bir seriye başlıyoruz. Biliyorsunuz daha önceki derslerimizde Edebiyat El Kitabı kitabından, Yanıt Yayınlarından Harun Tursun Hoca'nın hazırladığı Edebiyat El Kitabı'ndan edebiyat konularını anlatmaya başlamıştık. Epey bir mesafe aldık. İlk iki üniteyi bitirmiştik arkadaşlar. Bugünden itibaren TürkçeElKitabı, yine Yanıt Yayınları'nın Harun Tursun Hoca tarafından hazırlanan gayet güzel, öğrencilerimiz için çok faydalı olacağını düşündüğüm bir kaynak arkadaşlar. Türkçe El Kitabı var. Bugünden itibaren Türkçe El Kitabı'ndan başlayarak Türkçe TYT Türkçe konularımızı anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün ilk dersimiz malum biliyorsunuz. İlk dersimiz arkadaşlar sözcükte anlam konusu. Sözcükte anlamdan bize başlayalım. Şimdi bir takım tabii genel tanımlarımız var değerli arkadaşlar. Mesela dil nedir dediğimiz zaman insanların duygu, düşünce, isteklerini anlatmak, birbirleriyle iletişim kurmak amacıyla kullandıkları sesli ya da yazılı göstergeler dizgesine dil denir arkadaşlar. Dil tanımlarından bir tanım bu. Sözcükler ise zihnimizdeki kavramların karşılığı olup tek başına bir anlamı ya da görevi olan ses birlikleri olarak ifade ediliyor. Sözcükler bir dilin anlamlı en küçük parçaları olarak arkadaşlar değerlendiriliyor. Biz burada sözcükte anlam özellikleri, sözcükte anlam ilişkileri, sözcükte anlam olayları, sözcük gruplarında anlamlar, ikileme, deyim, atasözleri olmak üzere farklı başlıklar altında bu sözcükte anlam konusunu işlemeye çalışacağız. Şimdi birinci bölümde değerli arkadaşlar bakın birinci bölümde şöyle bir şemamız var. Bugün göreceğimiz konu başlıkları bunlar. Sözcükte anlam özellikleri dediğimiz zaman çok anlamlılık, gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam ve yansıma sözcüklerden bahsedildiğini biliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi birincisi sözcüklerde çok anlamlılık meselesi. Anlam bir kelimenin, kelime grubunun veya cümlenin üstlendiği, bunların zihinde uyandırdığı çağrışımlardır değerli arkadaşlar. Mesela öğretmen deyince öğretme işini yerine getiren kişi, kalem deyince yazma vazifesini gören araç gibi anlamların akla gelmesi anlamı en somut biçimde tanımlamamızı sağlamaktadır diyoruz. Bir varlığa karşı olarak kullanılan kelime ile o varlık arasında kurulan ilgiye arkadaşlar anlam deniyor. Yani şimdi kalem diyoruz, aklımıza şuradaki açıklama geliyor. Bu ikisi arasındaki ilişki arkadaşlar nedir? Anlam ilişkisidir. Bir dil yeni sözcüklere gereksinim duyduğunda genellikle dağarcığındaki sözcüklere başvurur. Yani mevcut sözcüklere yeni anlamlar kazandırır çoğu zaman. Gereksinmesini bu sözcüklere yeni anlamlar kazandırarak karşılar diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sözcüğün birden çok anlamı içerme niteliği, birçok anlamı olma durumu ve özelliğine biz çok anlamlılık diyoruz sevgili arkadaşlar. Şunu unutmuyoruz ama her kelime ilk kullanılmaya başlandığında yani doğduğunda bir tek anlamı karşılıyor. Zamanla o anlama bağlı soyut veya somut anlam ilgileri efendim olmak üzere arkadaşlar yeni anlamlar kazanabiliyor ihtiyaç gereği. Dolayısıyla bu olaya biz arkadaşlar çok anlamlılık diyoruz. Mesela Bakın şimdi göz kelimesi efendim, doktor birazdan göz ameliyatına girecek dediğimiz zaman görme organı anlamıyla kullanılmış. Temel anlamı değil mi? İlk anlamı budur. Bu sefer alacaklı gözüyle baktım dediğimiz zaman bakış, görüş açısı anlamında kullanılmıştır. Bu pınarın gözlerine taş tıkarsak köylüler suyunu nereden alacak cümlesinde suyun topraktan kaynadığı yer, kaynak anlamında kullanılmış göz kelimesi. Masanın gözlerine baktın mı cümlesinde çekmece anlamında kullanılmış. Dama tahtasında 64 göz var cümlesinde bölüm, hane anlamında. Evleri iki gözden oluştuğu için içine zor sığıyorlar cümlesinde oda anlamında kullanılmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada göz kelimesi temelde şu ilk anlamıyla kullanılırken zamanla arkadaşlar buradaki anlamları ne olmuştur? Kazanmıştır. Bir tek temel anlama bağlı olmak üzere yeni anlamlar kazanması bir kelimenin arkadaşlar bu anlamda çok anlamlılık olarak isimlendirilir diyoruz. Çok anlamlılıkla ilgili soru özelliklerine baktığımız zaman ÖSYM ne yapmış, bugüne kadar neler sormuş arkadaşlar? Bakın, kullanmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde sarf etmek anlamında kullanılmıştır? A. Ali otomobildeki yedek lastiği şu ana kadar hiç kullanmadı. B. Yasin uzun süre bilgisayar kullanmanın olumsuz etkilerini araştıracak. C. Hatice kendisine gönderilen parayı idareli kullanması gerektiğini biliyordu. Burada bak kullanmak ve sarf etmek arasındaki anlam ilişkisini görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Sema sabahları evinden işine giderken toplu taşıma araçlarını kullanıyordu. E şıkkında da Eymen elindeki şemsiyeyi 10 yıldır kullandığına kimseyi inandıramadı. Burada arkadaşlar bakın A şıkkında kullanmak bir şeyden belli bir amaçla yararlanmak. B ve D şıkkında araç veya aleti işletmek, yönetmek. E şıkkında da işlevsel olarak yararlanmak anlamları varken C şıkkında sarf etmek anlamında kullanılmış kullanmak kelimesi. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı C şıkkı olmalı diyoruz arkadaşlar. Yine bakın bir başka soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde sonra sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır diyor. Kendini daha fazla yorma. Sonra hastalanırsın. Aksi takdirde. Değil mi? Yağmur başlamadan sen git, ben sonra gelirim. Daha sonra. Yani daha başka ileriki bir zaman diliminde. Efendim. Sağdaki çiçekçiden sonra ilk sokağa sapacaksın derken burada arkadaşlar yer anlamında kullanılmış. Kurumumuzda imza yetkisi başkandan sonra gelen sekreterindir derken burada da arkadaşlar bir yetkiden bahsedilmiş efendim, sıralamadan bahsedilmiş. Bu işi sonra seninle birlikte yaparız. Bakın burada da zamansal açıdan sonralık söz konusu. O zaman 2 ile 5'te yani B şıkkında arkadaşlar aynı anlamda kullanılmıştır. Burada da gördüğümüz gibi sorumuz arkadaşlar. Pekala.
Aşağıdakilerin hangisinde barınmak sözcüğünün anlamıyla kullanımı birbirine uymamaktadır? A şıkkına bakalım. Bir yerde yaşamak, yaşamını sürdürmek. Kullanımına bakalım. Burası yılın her mevsiminde gemilerin barınabileceği bir yerdi. Şimdi burada geminin yaşamını sürdürmesi veya yaşaması anlamında değil burada arkadaşlar. Barınak kelimesi demirlediği, bulunduğu yer anlamında kullanılmış. Dolayısıyla burada anlam ve kullanım birbirine uymamıştır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Onun için sorunun cevabı A şıkkı olacak. Şimdi B'ye bakalım. Çevresiyle uyumlu, dirlik içinde yaşamak. Çalıştığı yerlerin hiçbirinde barınamadı. Değil mi? Bak şu anlamı karşılıyor. Bir yerde etkili olmak, gelişecek ortam bulmak, çağ dışı anlayışların burada barınamayacağını görmüştü. Evet. D şıkkında doğa etkilerinden korunmasını sağlayacak bir yere sığınmak, soğuk havalarda barınmak için kendine kuytu bir yer arıyordu. Evet, gayet açık ve net bir anlam arkadaşlar. Uygun yani kullanımı da. Yerleşmek için uygun koşullar bularak oturmak, koskoca kentte bir yer bulup barınamadılar. Evet, bu anlamı karşılıyor. Ama A şıkkındaki anlam ve kullanım birbirini karşılamıyor. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı A şıkkı olmalı diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir soru daha var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük cümleye aşırı biçimde anlamı katmaktadır diyor. O ehliyetini daima yanında taşır. Burada süreklilik anlamı var. Onun böylesine ağır konuştuğunu ilk kez duyuyordum. Şimdi burada bakın ağır konuşmakta zaten aşırılık anlamı var. Böylesine ağır dediğimiz zaman da arkadaşlar bu aşırılığın arttığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımızın B şıkkı olması gerekiyor. Şurada C şıkkında bolca kaynak derken çok anlamı var. Sürekli derken devamlılık anlamı var. Hemen derken yine zaman anlamı arkadaşlar var. Dolayısıyla burada B şıkkındaki böylesine kelimesi kullanıldığı cümleden dolayı <clears throat> aşırı bir biçimde anlamı kazanmıştır diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkı olmalıdır dedik sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi ikinci başlığımıza. Bakın çok anlamlılıkla ilgili sınavda çıkan sorulardan örnekler gördük arkadaşlar. İkincisi gerçek anlam diyoruz. Bir sözcük işitildiğinde ya da okunduğunda zihinde beliren ilk anlamına gerçek anlam veya temel anlam diyoruz. Temel anlam, ilk anlam, sözlük anlamı, yani sözlükteki bir numaralı anlam arkadaşlar. Yani bir kelimenin diyelim ki 15 tane anlamı var sözlükte. Oradaki birinci anlamı, ilk anlam, bir numaralı anlam temel anlamdır arkadaşlar. Gerçek anlamdır, ilk anlamıdır. Sözcüklerde bu numaralandırmayla ilgili arkadaşlar bakın burada açıklama yine yapılmış. Kalem kutusu evde kalmış cümlesinde baktığımız zaman kalem sözcüğü arkadaşlar yazmak, çizmek gibi işlerde kullanılan araç anlamında gerçek anlamıyla ne olmuştur? Kullanılmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Örneklerimize bakalım değerli gençler.
Kış aylarında Erzurum'da birçok küçük göl donar. Donmak kelimesi. Sakarya Nehri kırılmış söğüt dallarını, saman çöplerini sürüklüyordu. Sürüklemek kelimesi. Otobüse binmeden pastaneden sıcak bir simit alıp yedik. Sıcak kelimesi. Arkadaşlar boş sepetleri meyve ağaçlarının yanına getirir misiniz de boş kelimesi. Bütün gece eski kentin dar sokaklarında dolaştım cümlesinde dar kelimesi. İki dönüm ormanlık alan kısa sürede yandı cümlesinde yanmak kelimesi görüldüğü gibi arkadaşlar gerçek anlamlarıyla kullanılmıştır diyoruz. Mecaz anlam ise değerli arkadaşlar, mecaz anlama değişmeci anlam da deniyor. Mecaz anlam ise sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak genellikle soyut bir şekilde yeni bir anlam kazanmasına deniyor arkadaşlar. Mecaz anlam. Mecaz anlamda kullanılan sözcük yan ve temel anlamlardan tamamen uzaklaşarak yeni bir anlam kazanıyor. Bakın şimdi kalem sözcüğünü az önce gerçek anlamıyla kullanmıştık arkadaşlar. Peyami Safa edebiyatımızın usta kalemlerindendir dediğimiz zaman kalem sözcüğü burada yazar anlamı kazanmış. Yani gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış. Dolayısıyla buradaki kalem kelimesi mecaz anlamıyla kullanılmıştır diyoruz. Az önce verdiğimiz örnek cümlelerdeki aynı kelimeleri bu defa arkadaşlar mecaz anlamlarıyla kullanıyoruz. Bakın, onu kapıda görünce hepsi olduğu yerde dondu. Burada donmak kelimesi mecaz. 2 yıl içinde yaşanan olaylar beni bir çıkmaza sürükledi. Sürüklemek kelimesi mecaz. Gerçekten hani sürüklenmiyor değil mi arkadaşlar? Hani iç dünyası olarak veya hayat standartları olarak diyebiliriz. Bu sıcak karşılama misafirlerin çok hoşuna gitmişti derken sıcak kelimesi samimi anlamı kazanmış bakın. Bizi boş sözlerle avutacağınızı mı sanıyorsunuz da boş kelimesi gereksiz, aslı olmayan anlamı kazanmış. Bu dar düşünceler bizi iyi bir geleceğe taşıyamaz derken dar, yani geçerliliği olmayan, çok yönlü olmayan, tek taraflı demek. Bu yıl yurt dışında tatil yapamadığıma yanıyorum derken de yanmak kelimesi burada üzülmek anlamı kazanmış. Bakın hepsi gerçek anlamının dışında farklı başka bir anlam ilgisi kazanmış arkadaşlar. Burada bu kelimeler mecaz anlamıyla kullanılmıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sınavda çıkmış bir soru bununla ilgili. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Son zamanlarda genç yetişkin edebiyatının hızla filizlendiği söylenebilir. Bak burada filizlenmek mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Rowling'in Harry Potter kitaplarla canlanan ve Meyer'in Alacakaranlık serisinin kelimenin tam anlamıyla parlattığı kahramanlarla devam eden süreç derken burada da mesela canlanmak ve parlatmak mecazdır arkadaşlar. Özellikle Collins'in açlık oyunlarla taçlandırdığı yoldan ilerliyor derken taçlandırmak da burada mecazdır arkadaşlar. Bu sürece yüksek bütçeli ve beyaz perdenin genç yıldızlarla renklenen uyarlama filmlerin etkisi inanılmaz derken arkadaşlar burada inanılmaz kelimesi gerçek anlamıyla kullanılmış mecaz değildir. Dolayısıyla sorunun cevabı E şıkkı olmalıdır diyoruz sevgili arkadaşlar.
Efendim, yan anlam veya yakıştırmacı anlam nedir? Arkadaşlar bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşmadan kazandığı anlamlara yan anlam denir. Niye anlamlar diyoruz? Çünkü bakın her sözcüğün bir tek temel anlamı, bir tek gerçek anlamı vardır ama birden fazla yan anlamı olabilir arkadaşlar. Onun için yan anlam, anlamlara diyoruz. Şekil ve işlev bakımından benzerlikten dolayı arkadaşlar bir sözcüğün başka bir varlığı karşılar duruma gelmesinden dolayı yakıştırmacı anlam da denmiş buna. Yakıştırmaca kavramı yan anlam bağlamında değerlendirilebilecek bir kavram arkadaşlar. Mesela defterin yapraklarından birkaçı yırtılmış derken yapraklar burada hani ağacın yaprağına şekil bakımından değil mi? Böyle diyelim incelik bakımından benziyor arkadaşlar. Ama işlev bakımından farklı bir işlev kazanmış. Dolayısıyla buna biz arkadaşlar ne diyeceğiz? Yan anlam. Bak somut bir anlam ilişkisi. Şimdi kelimenin yan anlam kazandığını anlayabilmek için arkadaşlar o cümledeki anlamıyla gerçek anlamı arasında şekil veya işlev benzerliği var mı yok mu? Somut bir şekilde buna bakacağız. Eğer şekil ve işlev benzerliği varsa arkadaşlar veya işlev benzerliği ikisinden biri yeterli. Yan anlam, yakıştırmacı anlam kazanmıştır denecek arkadaşlar. Dolayısıyla burada yaprak kelimesi ağacın yapraklarından anlam genişlemesi yoluyla defter yaprağına isim olmuş. Onun için şekil bakımından bir benzerlik olduğu için arkadaşlar işlev bakımından değil de şekil bakımından bir benzerlik olduğu için incelik yönüyle mesela efendim yan anlam kazanmıştır. Yakıştırmacı anlam değeri kazanmıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi örneklere bakalım değerli arkadaşlar. Uçurtmanın kuyruğu aşırı rüzgarda koptu derken kuyruk kelimesi burada değil mi? Bir hayvanın kuyruğu değil de uçurtmanın kuyruğu. Bakın şekil anlamında bir benzerlik var. Seninle İstanbul'un göbeğinde karşılaşacağımızı ummazdım. Göbek burada orta anlamı kazanmış arkadaşlar. Göbek de yani mesela temel anlamıyla düşünüldüğü zaman varlığın tam merkez noktasını ifade eder. Sepete koymadan önce şişenin ağzını sıkıca kapatın derken ağız kelimesi hem işlev hem şekil bakımından bir benzerlik var. Dağların öbür sırtında derken yine şekil bakımından bir benzerlik var. Yabani çiçeklerden bolca toplayabilirsiniz. Bahçedeki sandalyenin iki ayağı da kırılmış. Sandalyenin ayağı dediğimiz zaman arkadaşlar yine şekil ve işlev bakımından bir benzerlik var. Somut bir benzerlik var. Dolayısıyla bu örneklerde yani kuyruk, göbek, ağız, sırt ve ayak kelimelerinde yan anlam kazandığını kelimelerin görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örneğimize bakalım gençler. Parmak sözcüğü yüzük parmağındaki leke doktorun dikkatini çekmişti cümlesinde gerçek anlamıyla kullanılmış. Bu sürprizde senin de parmağın var sanki derken burada tabii mecaz anlamıyla kullanılmış. Tarlada çalışırken tırmığın bir parmağı kopmuştu derken değil mi bir efendim tarım aleti arkadaşlar. Efendim şekil bakımından benzerlik olduğu için parça anlamı kazanmış burada. Yan anlamıyla kullanılmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar.
Pekala. Terim anlama bakalım değerli gençler. Terim anlam ise bir bilim, meslek, spor veya sanat dalıyla ilgili özel anlamlar yüklenmiş sözcüklere terim anlam denir arkadaşlar. Terimler belli alanlara veya mesleklere özgü kelimelerdir diyoruz. Mesela fotosentez, hücre, botanik, doku, hormon, biyoloji ile ilgili, üçgen, türev, logaritma, dörtgen, matematik, geometri ile ilgili, koşma, hece, aruz, durak, kafiye, redif, edebiyatla ilgili, boylam, basınç, ekvator, enlem, deprem, coğrafya ile ilgili, hakem, penaltı, voleybol, tuş, smaç, gol, sporla ilgili, suflör, dublör, perde, sahne, rol, aktris, tiyatro ile ilgili terimler olarak arkadaşlar değerlendirilebilir diyoruz. Burada dikkatimizi çekecek arkadaşlar bir noktamız var. Bazı sözcüklerin terim anlamlı olup olmadıkları ancak kullanıldıkları cümleden oluşturulur, anlaşılır. Yani cümleyi okumadan sadece altı çizili kelimeye bakarak bu terimdir veya değildir diyemeyiz arkadaşlar. Bakalım. Bu bölgedeki denizlerin dalga boyu 5 metreyi bulmaktadır derken şuradaki dalga coğrafya terimidir cümledeki anlamından dolayı. Bu fiyaskolar dalgasını atlatırsak düze çıkarız. Bu terim değil arkadaşlar. Mecaz anlamlı bir kelime olmuş burada. Yöremizde jeotermal enerjiden yararlanan birçok tesis var derken enerji burada fizik terimi olarak kullanılmış. Bize yaşam enerjisi veren bir doğa manzarasıyla karşılaştık derken enerji kelimesinin burada terim anlamlı olmadığı gayet açık bir şekilde anlaşılıyor. Demek ki kelimelerin terim anlamlı olup olmadıkları kullanıldıkları cümlelerden anlaşılacak. Cümledeki anlamı arkadaşlar dikkate alınacak. Ayrıca şunu da söyleyelim arkadaşlar. Terim anlamlı her kelime esasında gerçek anlamıyla kullanılmış demektir. Onu da hatırlatmış olalım. Yansıma sözcükler ise arkadaşlar doğadaki seslerin taklit edilmesi yoluyla oluşturulan sözcüklerdir. Yansımalar işitilen seslerin harflerden yararlanılarak sözcüklere dönüştürülmesine dayanır. Yani bir kelimenin yansıma sözcük olması için mutlaka doğadaki bir sesin taklidi olması lazım. Mesela parlamak yansıma mıdır? Hayır. Neden? Çünkü parlamak bir sese dayalı değildir arkadaşlar. Tamam mı? Onun gibi yani. Şimdi yansımayı meydana getiren seslere bazı ekler getirilerek arkadaşlar isim veya fiiller türetilebilir. Mesela çatıdan gelen tıkırtıdan uykuya dalamadım derken tıkırtı kelimesi tık sesinden türetilmiş bir isimdir arkadaşlar. Tamam mı? Yansımadan türemiş sözcükler zamanla gerçek anlamlarını yitirerek mecaz anlama gelecek şekilde kullanılabilir. Mecaz anlamda kullanılan yansıma sözcükler tabi buradaki ses ilişkisinde ne yapacak? Kaybedecek. Yeni bir anlam kazandığı için arkadaşlar. Efendim, Mesela babam nedense eve gelince bana patladı. Burada patlamak kelimesi mecaz anlamıyla kullanılmıştır arkadaşlar. Şimdi bunun kökü pattır. Pattan patlamak yani fiil olmuş değil mi? Bak yansımadan fiil türetilmiş. Yansımadan isim türetilebilir, yansımadan fiil türetilebilir arkadaşlar. Burada fiil türetilmiş. Ayrıca cümlede gerçek anlamından uzaklaşarak mecaz anlam kazanmış patlamak kelimesi arkadaşlar. Şunu da unutmuyorsunuz değerli arkadaşlar. Bütün yansıma kelimeler kök halindeyken isimdir. Bakın tekrar söylüyorum. Bütün yansıma kelimeler kök halindeyken isimdir arkadaşlar. Şunların örneklerini vereceğim şimdi. Komşumuz ve biz sokaktan gelen aşırı gürültüye tepki gösterdik. Bakın gürültü. Bunun kökü ne arkadaşlar? Gür. Değil mi? İsim kökü değerli arkadaşlar. Öğleye doğru şırıl şırıl akan derenin yanında mangal yaktık. Şırıl şırıl. Bakın burada arkadaşlar bunun kökü şır. İsim kökü değerli arkadaşlar. Hep beraber gıcırdayan tahta bir merdivenden yukarı çıktık. Gıcırdayan, bakın burada arkadaşlar gıcır gıcır etmek yani değil mi? İsim kökü. Bize doğru havlayarak gelen köpeklerden korktuk. Hav arkadaşlar isim kökü. Seyirciler hakemi ve rakip futbolcuları yuhaladı. Yuh da arkadaşlar nedir? Bir isim köküdür diyoruz. Dolayısıyla bunların hepsi yansıma sözcükler, yansımadan türemiş sözcüklerdir arkadaşlar. Yansımadan türeyen sözcükler cümlede isim veya fiil olarak kullanılabiliyorlar. Gerçek anlamlarıyla veya mecaz anlamlarıyla da kullanılabiliyorlar arkadaşlar. Ama unutmuyoruz ki bütün yansıma sözcükler kök olarak arkadaşlar ne sayılıyor? İsim kökü sayılıyor. Kimi sözcükler yapı olarak ya da anlamsal yönden yansımaya benzer fakat ses ilişkisi olmadığı için yansıma sayılmaz arkadaşlar. Bakın arabanın içini gerçekten ışıl ışıl yapmışsın. Işıl ışıl kelimesi yansıma değildir. Çünkü bir ses ilişkisiyle ortaya çıkmış bir kelime değildir. Parlamak gibi demiştim ya. Eve girdiğimizde evin her odası pırıl pırıldı derken pırıl pırıl kelimesi de yansıma değildir arkadaşlar. Kuşlar bir saattir ağacın tepesinde ötüşüyor derken ötüşmek kelimesi de yansıma değildir. Zaten ötüşmek kelimesinin kökü ötmektir arkadaşlar. Fiil kökü yani değil mi? Dolayısıyla bunun yansıma olması mümkün değil. Dolayısıyla bu kelimeler arkadaşlar bakın dikkat, önemli bir ayrıntı burada not olarak verilmiş. Kimi sözcükler yapı olarak ya da anlamsal yönden yansımaya benzemesine rağmen bir ses ilişkisi dolayısıyla ortaya çıkmadığı için yansıma olarak kabul edilmezler sevgili arkadaşlar. Bakalım bir soru var burada yansımayla ilgili, çözelim. Hangisinde yansıma bir sözcük yoktur? Kuru yaprakların üzerinde yürürken ortaya çıkan hışırtıyı hala unutamadım. Hışırtı. Kapı zilinin zırıltısı akşama kadar susmadı. Sineklerin tepemizde uçuşmasından iyice rahatsız olmuştuk. Çocuklar oyun oynarken bir taraftan da bağırıp durdular.
Dalları silkeleyince dutlar patır patır yere serdiğimiz örtülere döküldü. Evet, burada arkadaşlar 3 ve 4 numaralı cümlelerde, yani D şıkkında baktığımız zaman yansıma kelimenin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olmalı sevgili arkadaşlar. Evet, sözcükte anlam ilişkileri konusunda kalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizin konu başlığı. Bugün yeni bir seriye başlamış olduk arkadaşlar. TYT Türkçe serisi. İnşallah dikkatli bir şekilde takip edersiniz. Biz de işin sonunu getirirsek sizlere faydalı olur diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Mutluluklar, sağlıklı günler, başarılar.